Herkese merhabalar. Milli Oyun Bakanlığı'nın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Minecraft rehber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde terimlerden ve moblardan bahsedeceğim. Anlatmaya başlayalım moblardan. Şimdi ilk olarak Silverfish bu şekilde ayarlanmış yani. Silverfish. Bu dediğim şey böyle tipsiz solucan gibi bir şey. Bu genelde taşlar daha zor kırılıyorsa, yani normalde hani şu şekilde göstereyim. İki tane stone alalım. Bunlar ne? Ha, monster egg'ler. Ha, herhalde buydu. Ya bu şekilde mesela iki tane şu daha zor kırılıyor. Bunun içinden silverfish çıkıyor. Bu eğer daha zor kırılıyorsa içinden bak gördüğünüz gibi bu çıkar. Dur lan. Bak gördüğünüz gibi içinden o çıkıyor. Daha zor kırılırsa, kazma yakarken daha zor kırılırsa o çıkar. Önceden yoktu bu taş. İkinci mobumuz Enderman. Böyle uzun boylu bir abimiz. Zencidir kendisi. Enderman bunun adı işte. Gözüne bakarsanız direkt ağzını açar ve sizin yanınıza ışınlanır. Size çok pis koyar, çok pis vurur böyle. Elindeki bloklar çalar bir yerden. Işınlanır, vurduğunuz anda ışınlanır. Eğer bacaklarına vurursanız ışınlanmaz. Ve şu şekilde bal kabağı bloğunu alıp pumpkin'i şu şekilde kafanıza kask olarak takarsanız bu şekilde görürsünüz ve sizin yanınıza ışınlanmazlar. Bu özellikleri var. Lan buradaki zombi nereye gitti? Allah Allah. O zaman şöyle bir tane yapalım. Dur. Gördüğünüz zombiler bu şekilde. Bunların bir özelliği var. Bunlar sabah yanar. Bunlar sabah yanmaz. Onu söyleyeyim. Bunlar sabah yanar. Ondan dolayı geceyi seçtim. Bunlar sabah yanar. Işıklı ortamda spawnlanamazlar. Ben ışıklar sonra. Ve bunların yavruları da vardı. Çok hızlı koşan. Mesela buna bir item attınız. Alsana lan. Bak. Şöyle atam 3-5 tane. Ah. Ya işte bunu eline alır, size onunla vurur. Mesela bundan genelde zırhlar da olur. Creeper var. Bunlar sabah da olur. Sabah da sizi kovalarlar. Şşş diye bir ses olur. Şimdi vuracağım ve çıkacak o ses. Allah Allah. Böyle bir şşş diye bir şişme sesi olur ve patlar. Bunları eğer öldürürseniz içinden şu şekilde barut diye bir şey çıkar. Nerede o? Şu gunpowder. Bununla TNT yapabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla bir tek bunlardan çıkıyor. Zombiden de zombi eti çıkar öldürürseniz. Yerseniz zehirlenir. Skeletonlar var, iskeletler. Bunlar yine sabah yanar zombiler gibi. Bunlar da yine zırhlı olabilirler. Elindeki bir bow enchantingli olabilir. Sonra spider, örümcek var.
Bu örümcekler sabah olabilir. Ama eğer sabah görürse sizi, sabah körlerdir yani bir nevi. Sabah görse size saldırmazlar. Siz vurursanız saldırır. Ama eğer akşam sizi görürse direkt saldırmaya başlar. Bunlar her yerde bulunur. Cave spider'lar var. Bunlar bunlardan birazcık daha küçük ama daha çok damage koyuyor ve sizi zehirliyor. Bunlar zıplayabiliyor. Ya bunlar da zıplayabiliyor da mesela bunu ben camla kapatmam nedeni zıplayıp çıkıyor bu direkt. Bunun yani bunların şey bunlar genelde zindanlarda olur veya böyle yerin altında olur. Sonra başka bunlar bir de mesela Silverfish, Enderman, Zombie, Creeper, Skeleton, Spider, Cave Spider, bunları normal dünyada ve normal world'de görürsünüz. Slime var. Bu da yeşil bir şey, böyle zıplayıp durur. Kesersiniz, daha küçük parçalara ayrılır. En küçük parçasını kesince size slime ball diye bir şey verir. Şu şekilde göstereyim. Neredeydi o? Allah Allah. Slime ball neredeydi? Burada da olabilir belki. Hiç slime ball'a burada mı? Ha evet, slime ball. Bunu verir. Bununla da sticky piston yapabilirsiniz. Piston'ın üstüne onu koyarsınız. Sticky piston verir, yapışkan. Bunu da dünyada görebilirsiniz. Bunu diğer dünyada göre. Bunlar da diğer Nether'da göremezsiniz bunu da. Bu Ghast dediğimiz yaratık bu oluyor. Bunun böyle kocaman bir şey. Ama çok hemen vuruşta gidiyor. Ağzından bomba fırlatıyor. Bombaya geri vursanız geri dönüp ona çarpma ihtimali var. Bu normal dünyada göremezsiniz. Bu Nether'da vardır sadece. Uçarlar bunlar. Sonra zombi pigman dediğimiz yaratıklar var. Zombi ile domuz karışımı bir şey, ellerinde altın kılıç olur. O öldürdüğünüz zaman size gold nugget verirler. Bunlardan bir sürü vardır Nether'da. Grup halinde olurlar. Birine vurduğunuz zaman topluca diğerleri sizi kovalamaya başlar. Bunlar da normal dünyada göremezsiniz. Dur bir dakika, zaman birazcık sabah oluyor. Blaze'ler var. Bunlar da Nether'da sadece Nether'daki zindanlarda olur. Nether'daki zindanlarda olur bu Blaze'ler. Ateş fırlatır, yakarlar. Bunu öldürdüğünüz zaman spawnerlar olur. Bunu öldürdüğünüz zaman size Blaze Rod diye bir şey verir. Gördüğünüz gibi şu elimdeki çubuktan. Blaze çubuğu, Blaze Rod diye bir şey verir. Bununla Ender gözünü pişirdiğiniz zaman, neredeydi o? Bununla şu Ender gözünü, Ender Pearl'ü pişirdiğiniz zaman size Eye of Ender verir. Bununla da End'e gitmek için kullanırsınız. Magma küpler var. Bunlar arada bir görünür. Yani çok fazla olmaz bu ikisi kadar. Bunlar öldüğünüz zaman size magma cream diye bir şey veriyor. Nerede o? Şurada olması lazım. Allah Allah.
Bugünlerde de bulamıyorum bir şeyler ya. İşte Allah Allah. Ha, magma cream diye bir şey veriyor. Bunlardan da iksir yaparsınız. Sonra bu tarafa geçelim. Bu mushroom cow, mantar inek. Bunu öldürdüğün zaman ne çıktığını bilmiyorum açıkçası. Hatta öldürüp bir deneyelim. Bunu ben hiç görmedim de. Ama böyle bir şey var. Bak, öldüğün zaman yine aynı şeyleri veriyormuş normal inekle. At, bu 1.6.2'de gelen bir şey. Ata binebiliyorsunuz böyle. Bu at bunlar yani. Bunları besleyip binebiliyorsunuz kendinize alıştırıp falan. Sonra ocelot var. Bunlar yani ocelot falan ne diye okuyorsa. Bunlar kedi. Bunlara balık atarak evcilleştirebilirsiniz. Evcil kedi yapabilirsiniz. Sonra wolf var. Kurt. Bunlar köpek de olur. Bunlar kemik verdiğiniz zaman evcilleşir ve sizin köpeğiniz olur. Sizi takip eder. Eğer bak şu an gördüğünüz gibi gözleri kırmızı ama normalde gözleri öyle kırmızı olmaz onların. Bir dakika. Normalde gözleri böyle kırmızı olmaz. Bu şekilde olur. Bunlar topluluk halinde oldukları zaman birine vurduğun zaman hepsinin gözü kırmızı olur. Hepsi size saldırmaya başlar. Squid, bunlar da ahtapotlar, suda olurlar denizde. Bunu öldürdüğünüz zaman size şu şekilde bir mürekkep şeysi verir. Nerede lan o? Şurada. Şu ink saç verir. Bundan mürekkep verirler buna. Bundan boya yapıp boyayabilirsiniz. Bunlar chicken, tavuk, bunlar yumurtlar, bir şey yapmaz. Öyle gezerler. Bunlar da bu şekilde. Sonra cow var, inek. Ya bunu kestiğiniz zaman bir tane tüy, bir tane de tavuk eti verir. Bu bir inek. Bunu kestiğiniz zaman size sadece etle deri verir. Lan oğlum koyunu ne ara yedin lan? Ne ara yedin oğlum? Koyunu saldık hemen gitmiş koyunu yemiş ya. Hayvan. Koy. La dur lan, bu skeleton yapmış. Koyun Allah ha şu. Şu şekilde. Bak lan buraya. Bak lan. Oğlum sana ille. Ha, sheep gördüğünüz gibi koyun. Bunu kestiğiniz zaman size bir tane yün verir. Yatak yaparsınız. Çek lan sen de. Bu domuz. Bunu kestiğiniz zaman size et verir. Etini pişirip yersiniz. Bunların hepsi şu an gösterdiklerim hepsi dünyada var. Villager'ı herhalde zombiye çevirmişler. Şimdi villager dediğim şey de oyundaki köylüler. Şu şekilde. Bunlara sağ tıkladığınız zaman bir alışveriş şeysi açılır. Mesela bunu verdiğiniz zaman size bir tane emerald karşılığında 3 tane glowstone verir. Mesela bunlar pazarlıkçı biraz. Bunların değişik şey o. Ha, bir de şu an size bir doğal olay göstereyim. Zombiler villager'ı böyle taciz ederler. Villager'a böyle villager'ı zombi villager'a dönüştürür. O biraz zaman. Bu witch, cadı, bunlar bazı yerlerde olur. Bazı biyomlarda olur. Bu size iksir falan atar. Yani bunu da dünyada görürsünüz. Normal yerde görmezsiniz. Bat var, yarasa. Bu yarasalar böyle uçar madenlerde. Bu bir işe yaramaz. Yani öldürseniz de bir şey vermez. Sonra Bunlardan bu kadar. Şimdi hepsini öldürünce ne çıkacağından bir merak ettik diyelim. Öldürdük, hiçbir şey çıkmadı bundan. Eğer buna bak, gördüğünüz gibi vurdum, hemen ışınlandı. Bu başka bir yere ışınlanır o. Gelir size vursun. Zombiyi öldürdüğün zaman gördüğünüz gibi zombi eti veriyor. Creeper'ı öldürdüğün zaman gördüğünüz gibi barut verdi, aldık. Skeleton'u öldürdüğün zaman okla kemik verir. Örümceği öldürürseniz örümcek göz verir. Bunlardan iksir yapar. Lan oğlum, Cave Spider yine nereye gitti lan? Ha, bunlar herhalde bu yerin altında bulunduğundan kayboluyor. Bunlar tam olarak ne verdiğini bilmiyorum. Görün, bu da örümcek göz veriyor. Bakın gördüğünüz gibi şimdi bu slime'ı öldüreceğim. Başka parçalara bölünecek gördüğünüz gibi. İki tane. İyice küçük bak bunları öldürdüğünüz zaman size slime ball veriyor bu şekilde. Bunlardan sticky piston yapabilirsiniz. Bu gaz da Diamond'la 2 vurunca, 1-2 vurunca ölüyor zaten. Go, ana bu da gunpowder veriyor. Ya da bunlar gözyaşı da verebiliyor. Yani gözyaşından iksir yapabiliyorsun. Zombi pigmen'i öldürünce görün gold nugget veriyor. Bazen de zombi eti, kılıç da verebiliyor, elindeki kılıcı. Blaze'i öldürdüğünüz zaman anlattığım gibi Blaze Rod veriyor. Magma Cube'den yine Magma Cream. Mushroom Cow'u öldürdüğünüz zaman, atı öldürünce hiçbir şey vermiyor oğlum. Atı niye öldürüyorsunuz lan? Psikopat mısınız? Öldürmeyin oğlum onu. Lan lan lan, kaçma lan, gel buraya. Bak bunlar çok hızlı koşuyor ya. Bunlar sinir ediyor beni. Zamanı yine akşam yapalım şimdi yine. Görüyor musun? Kurtlar böyle oluyor. Öldürünce yine hiçbir şey vermiyor. Bunlar squidleri öldürdüğünüz zaman size görünümü mürekkep veriyor. Chicken öldürdüğünüz zaman lan gel buraya. Tavuk etiyle tüy veriyor. Bunu öldürdüğünüz zaman da yine aynı mushroom cow'la aynı etle deri. Bunu öldürdüğünüz zaman koy yün. Domuzu bak bunlar zıpladığı için kapattım. Bunu öldürdüğü zaman da et veriyor. Bunu öldürseniz hiçbir şey olmuyor. Bunu da öldürdüğünüz zaman size bunu veriyor. Gördüğünüz bu şeker. Bunlardan işte kek de yapabilirsiniz. Yarasayı öldürünce en merak edilen yer hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi hepsini de öldürdük var ya, bunları hazırlamak için ne kadar uğraşmıştım lan ben. Lan bunlar da doğru, bunlar da küçük parçalara ayrılıyor. Ürediniz mi lan siz ya da? Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi terimlerden biraz bahsedeyim. Stack diye bir şey var oyunda. Yani stack derseniz, birisi size stack derse ve siz ne olduğunu anlamazsanız, stack dediğimiz şey bir tane bloğun en fazla alınabilen miktarı diyelim biz buna. Yani hani böyle 5 tane var ya mesela elimizde, bunun en fazla miktarı. Mesela bir yünü shift creative'deyken shift'e bastığınız zaman, tıkladığınız zaman bir stack ne kadar alıyorsa onu alır. Mesela normal bloklarınki genelde 64 olur. Ama eğer bazı istisnalar var. Yani şu şekilde snowball'lar, kar topları, bunlar mesela 16 tane alınabiliyor. Bunların da stack'ı bu oluyor. Stack dediğimiz şey en son alınabilen miktarı oluyor.
Sonra başka terim olarak duyabileceğiniz bir şey. Cave dediğimiz şey, yani genelde çoğu kişi İngilizce oynadığı için eğer siz Türkçe oynuyorsanız ve yeni başladıysanız cave terimini duyarsınız. Yani o da şeydir, yani madendir. Cave'in anlamı da zaten maden oluyor. Maden demek. Sonra başka ne olabilir? Ya biyom zaten bilirsiniz. Biyomlar şu iklimlerin olduğu yer. Mesela bazı kar biyomlar olur, full kar olur. Bazıları full ağaç olur. Değişir o. Sonra yani bu İngilizce oynarsanız daha iyi olur sizin için. Yani genelde çoğu kişi İngilizce oynar. Ben de dahil, ben de İngilizce oynuyorum. Başka terimlerden görebileceğiniz bir şey terim açısından. Enchanting diye bir şey, yani bunu da bilirsiniz çok. Enchanting'de bazı oyunlarda şeyler vardır. RPG oyunlarda mesela, MMORPG oyunlarda kendi silahınıza özellik yaparsınız. Mesela silahınızı güçlendirmek için levelini atlatırsınız veya bir yere gidip ona bir özellik verirsiniz. Mesela ateşten korumadır falan filandır. Zırh ve kılıçlar için bunları yapabiliyorsunuz. Aletler için de yapabiliyorsunuz bunu. Spawner şeyini duyabilirsiniz. Spawner doğru. Spawner kelimesini duyarsanız eğer bir spawner olur. Böyle bir tane kare olur. Şimdi normalde Creative'de yok o. Bir tane şöyle bir blok olur. Siyah bir blok da göstereyim. Siyah değil. Böyle blok olur. İçinde bir tane zombi dönüp durur küçük. O zombi spawnlar. Onun adı spawner olur. Yani etrafına zombi spawnlar. Oradan experience farm yapabilirsiniz. Experience da yani level oluyor. Şimdilik yani çoğu şey anlattığımı düşünüyorum. Videoyu umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve subscribe olmayı unutmayın. Facebook ve Twitter gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler.